Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün fırında tavuk yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Ben şimdi tavuklarımı dilimleyeceğim. Ben bugün Van'dayım. Gelinimin yanına gelmişim. Ben bugün orada yemek yapacağım Allah izin verirse. Ben bu delileri açacağım. Çocuklar yemezler. Bismillahirrahmanirrahim. Van'da çok soğuktur. Kar var yerde. Ben ta yirmi gün buradayım. Burada çekeriz inşallah. Kalsın üstüne. Ben şimdi pişireceğim. Allah izin verirse torunlarım okula gitmişler. Onlar gelir, birazdan gelir. Hepsi hazırlayacağım şimdi. Etimi hepsi doğradım. Ben baharat bugün eklemeyeceğim. Sade biber salçası, toz. Torunlarım yemiyor için ben eklemeyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle de lezzetli olur. Yoksa çocuklar yemezler. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. İsteyen her baharatı ekleyebilir.
Böyle yeterlidir. Fırınımı ısıtmışım. Fırına atacağım şimdi. Etimiz de pişti. Çok lezzetli oldu. Tarhana çorbası yaptım. Çorbam da çok lezzetli oldu. Pirinç pilavı yaptım yanında. Güzel olmuş yemeklerim. Bugün torunlarım elimle yesinler yemeklerimi. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.